Brüksel lahanalarımızı temizledim. İkiye falan bölmüyorum. Bütün bütün tencereye atıyorum. Patateslerimi iri doğradım. Onları da tencereye atıyorum. Ve sıcak suyu içine koyuyorum. Patateslerin içine bıçak rahatlıkla girip çıkana kadar haşlayacağım. Kapağını kapatıyorum, haşlamaya bırakıyorum. Rahatça içine giriyor. Zaten brüksel lahanalarımız çok çabuk pişiyor. Şu anda ön pişirme işlemi bitti. Birazdan fırında da pişireceğimiz için şimdi suyunu süzerek tepsiye alıyorum. Bir sos tenceresinin içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Eritiyorum. Eriyen tereyağımın içine unu ilave ediyorum ve kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar diye bir tabir vardır. Böyle köpük köpük olana kadar un kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi süt ilave ediyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu arada tuz ve karabiberimi de ekliyorum. Karıştırarak pişirin, topaklanmasın. Kıvamı böyle olacak. Akışkan ama çok yoğun değil. Tam muhallebi kıvamında. Ocağın altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Ve eritiyorum içinde karıştırarak. Eriyor. Sebzelerimizin üzerine hazırlamış olduğumuz sostan şöyle yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi kaşar peyniri de erimiş, çok güzel olmuş. Her türlü sebzeyle yapabilirsiniz. Brokoli ile de çok lezzetli oluyor. Özellikle hani böyle eğer çok çok hoşlanmadığınız sebzeler varsa bu sosla birleştirip fırına atmak çok güzelleştiriyor sebzeyi. Her tarafına geldi. Şimdi şöyle güzel gözükmesi için domates dilimleri yerleştiriyorum. Hem de lezzetli olacak. Ve geri kalan kısımlarına da şöyle kaşar peyniri serpiyorum. Zaten içinde de var. Böyle toplamda iki yemek kaşığı kadar kaşar peyniri kullandım. Şöyle toz biber serpiyorum. Üzeri de nar gibi kızarsın diye. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz fırından çıktı. Enfes görünüyor. Şöyle servis yapalım. Çok güzel oldu. Çok lezzetli ve çok besleyici. Nefis bir tarif. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.